Elimizi yüzümüzü yıkarız, müzik dinleriz, kafamızı dağıtmak için değişik şeyler yapabiliriz. Beden dili, el kol hareketleriyle yapılan iletişime biz beden dili diyoruz. El kol hareketleriyle yapılan iletişim beden dilidir. Konuşma üslubu, sözlerimiz ne kadar olumlu olursa olsun konuşma üslubumuz yanlışsa söylemiş olduğumuz sözlerin çok bir anlamı kalmaz. Yani sen bir insanla konuşurken bağıra bağıra konuşuyorsan, onu azarlarmış gibi konuşuyorsan söylemiş olduğun güzel sözlerin çok bir anlamı kalmıyor. O yüzden konuşma üslubumuza dikkat etmemiz lazım. Trafik polisleri ile iletişim. Şimdi bu trafik polisleri ilgili yasal çerçeveler içerisinde kendi işlerini yapıyorlar. Siz e, trafik polisleriyle karşılaştığınız zaman, sizi durdurdukları zaman istedikleri evrakları göstermek zorundasınız. Aracınızda eksik evrak var mı yok mu? Trafik polisi de bunu denetleyecek. Eksiklik varsa sana ceza yazar, eksiklik yoksa hayırlı yolculuklar dileyip seni gönderir. Trafikte hak ihlalleri var. Yani kimsenin hakkını yemeyeceğiz arkadaşlar. Günlük hayatta nasıl kimsenin hakkını yemiyorsak, inşallah yemiyoruzdur. Kimsenin hakkını yemiyorsak trafikte de kimsenin hakkını yemeyeceksiniz. Gidip de aracınızı kaldırıma park etmeyeceksiniz. Gidip de aracınızı engelli park yerine park etmeyeceksiniz. Diğer insanların hakkına girmeyeceksiniz. Trafik kazaları insanlara zarar veriyor. Bu kazaya şahit olan insanlara da zarar veriyor. Psikolojik olarak insanları olumsuz yönde etkiliyor. Ne kadar çok kaza olursa insanlar kazalara o kadar çok şahit oluyorlar ve psikolojik olarak, toplumsal olarak da olumsuz yönde etkileniyoruz.
Trafik kazaları devletimize zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? Kaza sonucunda e, maddi hasarlar meydana geliyor. İnsan ölebiliyor. İnsan devletimiz için bir güç kaynağıdır, nüfus kaynağıdır. O yüzden insanlar hayatını kaybederse ülkemiz e, nüfus yönünden azalır. Bu da güçsüz duruma düşmemize sebep olur. Ülke ekonomisini etkiler. Yaşam hakkı, araç kullanırken kimsenin yaşam hakkını elinden almaya hakkımız yok. Bir hayvan bile olsa onun üzerinden geçip çarpıp ezemeyiz arkadaşlar. Trafik kazaları çevreye ve doğaya da zarar veriyor. Bunları biliyoruz zaten. Şimdi çıkmış olan trafik adabı sorularına bakalım. Trafik adabı soruları çok basittir arkadaşlar. Yani konuları işlemekten daha kolaydır soruları çözmek. Şimdi trafik adabı soruları genel olarak zaten sorular dört seçenekli. üç tane kötü davranış vardır. Bir tane iyi davranış vardır. Soruda o iyi davranışı bulmanızı ister. Şimdi mesela buna bakacak olursak trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabır, bütün bunlara sahip olma yetisi. Nedir bu? Bütün bunları biz nerede anlattık? Trafik adabı dersi içinde anlattık. Buna biz trafik adabı diyoruz. Şimdi bir diğer sorumuz. Hangisi sorumluluk duygusuna sahip sürücülük özelliğidir? Bakalım. Trafik kurallarını önemsemeden araç kullanır. Bakın bu olumsuz. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket eder. Bu olumlu. Sevdiklerinin hayatını tehlikeye atmaktan çekinmez. Olumsuz. Kendi yetki alanına giren herhangi bir olayı başkasının üstlenmesini beklemek olumsuz. Bakın üç tane olumsuz özellik saymış, bir tane olumlu özellik saymış. Trafik adabı sorularını bu şekilde olumlu mu olumsuz mu diye bakabilirsiniz. Şimdi ne demiş?
Olumsuz yönde etkileyen kişilik özelliği. Olumsuz olanları sormuş bize. Öz eleştiri yapmak olumludur arkadaşlar. Risk almaya meyilli olmak olumsuzdur. Trafikte diğer araçları taciz etmek olumsuzdur. Hata yapan sürücüyü uygun dille uyarmak olumludur. Olumsuz olan iki ve üç, şıklarda iki ve üçü işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, trafik adabında en fazla ihtiyaç duyduğumuz değer hangisidir diye sormuş. Hoşgörü demiştik buna da. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sabırsızlık kötü, saldırganlık kötü, tahammülsüzlük kötü, feragat ve fedakarlık iyi bir davranıştır. Soruyu okumadan bile yapılabilir. Öfke kötü, bencillik kötü, sorumsuzluk kötü, empati iyi. Demek ki cevabımız Bursa. Empati kurmaktan kaçınmak kötü. Dinlemeyi etkin şekilde yapmamak kötü. Karşıdaki kişiye saygı duyarak varlığını kabul etmek iyidir. Karşıdaki kişinin ne demek istediği yerine hani gözden geçirmek, akıl okumak. Ne demek istediğini gözden geçirmek yerine akıl okumak da yine olumsuz bir şeydir. Bir diğer sorumuz, kendi kendine kural koymak kötü, bencil davranmak kötü, paylaşmayı bilmek, saygılı olmak iyidir. Ceyhan. Yani trafik adabından böyle yüz tane soru çözsek hepsinin mantığı aynı. İyi mi kötü mü, doğru mu yanlış mı, olumlu mu olumsuz mu diye düşünmeniz lazım. Bakalım sürücülerden hangisi olumlu davranış sormuş. Kızgın olmak olumsuz, aceleci olmak olumsuz, inatlaşmak olumsuz, saygılı olmak olumludur arkadaşlar. Yani hepsi aynı. Hepsini çözsek mantık aynı. Ne demiş? Bakın soruyu okumuyorum, tamam mı? Soruyu komple sildim bak. Trafikteki araç sayısı, sürücünün kaza yapma riski, yayaların yaya geçidini kullanma oranları, diğer sürücülerin trafik kurallarına uyma yüzdesi. Şimdi bu soruyu çözmek için soruyu okumamız lazım arkadaşlar. Çünkü olumlu olumsuz diyemiyoruz. Yani her trafik adabı sorusunda böyle olumlu olumsuz diye bir şey olmayabilir. Zaten altı soru gelecek. Bu altı sorunun beş tanesi olumlu olumsuzdur.
beş tanesi ya da dört tanesi, diğerleri de bu şekilde bir iki tane de yorum sorusu sorabilirler. Trafik içinde hatalı davranış sergileyen bir sürücüyü uyarmak aşağıdakilerden hangisini azaltır? Uyarırsak bu kişileri neyi azaltmış oluruz? O sürücünün kaza yapma riskini, yani o hatayı tekrarlamasını engellersek kaza riskini azaltmış oluruz. Bakalım. Bencillik kötü, saldırganlık kötü, sorumsuzluk kötü, diğergamlık iyi diyoruz. Bakalım trafik adabına sahip olan sürücü için söylenebilir. Yani trafik adabına sahip kişi olumlu özellikler taşıyor olması lazım. Olumlu şeyleri bulacağız. Trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. Evet, kuralların nedenini bilmesi lazım. Araç kullanırken yapacağı bir kural ihlali sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünür. Sadece maddi değil, manevi olarak da cezası olacağını düşünmesi lazım. Yani bir insana çarpıp bir insanı öldürürse, bir insanı sakat bırakırsa bunun ne kadar o kişinin ailesine yardım etse de, ne kadar tazminat ödese de vicdan azabı çekmesi gerekiyor trafik adabına sahip olan kişiler. Trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığının farkında olması. Bu da olumludur arkadaşlar. Olumlu olan bir ve üç cevabımız Bursa. Bir diğer soruya bakacak olursak, inatlaşmak kötü, aşırı tepki göstermek kötü, kaba ve saldırgan olmak kötü, trafik kültüründe birbirini uyarmak iyi bir şeydir arkadaşlar. Yani bütün soruların mantığı bu şekilde. Bakalım, öfke kötü, inatlaşmak kötü, aşırı tepki kötü, sabır iyidir. Korkutmak ve şaşırtmak kötü, su, çamur ve benzeri şeyler sıçratmak kötü, sola ya da sağa dönüş yapmadan önce sinyal vermek e zaten olması gereken bir şey, iyi bir şey. Sigara külünü ve izmar, izmariti başka yerlere, yollara dökmek de kötü. Evet, trafik adabının soruları da bu şekilde gelecek. İyi mi kötü mü, doğru mu yanlış mı diye cevaplarsanız arkadaşlar bütün soruları yaparsınız diye düşünüyorum. Bugün dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sınavınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.